Evet, boyutu buraya açmışız beyler. Geçmiş olsun. Burası Xen gezegeni. Hanımefendiler, beyefendiler, Black Mesa'ya hoş geldiniz. Ben Emre. Bambaşka gezegenlerdeyiz, bambaşka kafalardayız efendim ve buranın neresi olduğuna dair en ufak bir fikrim bile yok. Sadece biz geldiğimizde şöyle bir sesten, ee, hatta şöyle bir ses duyduk diyebilirim. Başkası daha geldi, bir başkası daha geldi dedi ve kime dedin ulan sen? Aa, o ne lan? Hareket ediyor bu el feneri. Kime dedin ulan sen demeye fırsat kalmadan babadan ses kesildi. Xen. Evet, boyutu buraya açmışız beyler. Geçmiş olsun. Burası Xen gezegeni. Pırlanta sonsuza kadar. Debeo. Abi mekan çok iyi olmuş ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi lan. Ben bu Xen'de kalamıyor muyum? Biraz takılsam burada. Beyler siz gidin, ben burada biraz takılayım hadi. Evet, bizden önce de buraya insanlar gelmiş. Bakar mısınız? Oksijen mi var lan burada o zaman? Aa, şurada bir şey var. Nasıl gideceğiz oraya? Işınlanma falan mı var? Bu tarafa yol gidiyor mu? Ya şu uçanlara bakar mısınız? Oğlum çok iyi olmuş lan. Ben bayağı beğendim. <laughs> Havada duruyor taşlar. Vallahi çok iyi olmuş ya. Hadi gidelim abi. Let's go. Evet, bu kadar konuşmaktan sonra. O ne lan? Oğlum ben... Ha, patlıyor. İyi. Bu ne? Aa. Aa, ölmüş çocuk. Oğlum sen ne oldu lan sana? Harbi bizden önce gelmişler ya. Oğlum sizi kim öldürdü? Nereye gidiyorum ben? Aslında hiçbir fikrim yok ha. Onu da söyleyeyim yani. Burada bir saldırı uğrayacağımız açık. Sağlam. Bu ne abi? Şuna ben bir levye. Oğlum kristal mristal alak lan. Bunlara satarız oğlum. Beyler karşıya zıplayacağımı düşünüyorum ve ee, o benim zıplama platformu var ya, onunla zıplayacağım sanırım. Bir deneyelim abi. Güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Rahat bir iniş.
Bu ne abi? Ha, okey. Kol varmış. Tamam, kolu görmedim. Teşekkür ederim. Çok iyi lan bu zıplama mıplama. Ya ben şuralara hasta oldum ya. Resmen sanat işlemiş herifler. Tebrik ediyorum. Sanatsal yapı hastasıyız. Oraya mı gideceğim? Nasıl gideceğiz lan oraya? İyi, ben gidiyorum. Ugh, kaplıca. Bir saniye. Aa, canım doluyor. Oğlum H P lan o süpermiş. Ha, iyi oldu ya vallahi. Dedim beyler kaplıca dedim. Görür görmez tanırım ya kaplıca. Aa, babalardan biri orada yatıyor beyler. Karşıda bizden biri var galiba. Nasıl geçeceğiz oraya? Gidemedim bak, şimdi buradan gideceğiz galiba. E sen oraya nasıl gittin? Şurada. Orada bir şey var lan. Ben hareket ediyor zannettim bunu da. O çocuk orada nasıl ölmüş galiba? Düşmüş oraya, ölmüş. Yapacak bir şey yok. Devam. İyi lan neyse. Bizden önce gelen buraya bir yol yapmış ha. Beyler net buraya gidiyoruz ha. Vallahi net buna gidiyoruz. Oo, bir saniye. Biraz gerilmem lazım. Uzun atlama. Bir şey var mı burada? Yok. Bunu ben açayım. Bana açılmıyor ki. Tamam, çekil lan yolumun üstünden çekil. Aa, bunu bırakayım mı uzay boşluğuna? Süzülsün. Ha, selametle. Aa, köpekler. Ulan oğlum. Bunun şarjörünü sen niye yapmıyorsun? Vallahi fırlatıp atacağım ben bu silahı ya. Hayret ya. Şarjörü yapmıyor sürekli. Unutuyor herhalde. Şuradan gideyim hocam. Çok enteresan canlılar var. Ha, buradan nereye gideceğim? Buradan yol yok. Geri. Back to the future. Ha, burada kaplıcı yok mu? Ha, sen de diyorsun her yerde kaplıca mı olacak? Nasıl memleket burası? Bizim çocuklar buraya gelmiş, neler neler koymuş ya. Böyle bir şey yok. E, ama onlar bizim tarafa geçince yok. Böyle bir şey yok. Ha, bunu çekeyim mi? Bu ne lan? Yanımıza yaklaştırıyoruz adamı beyler. Böyle bir şey yok. Gel bakalım seni nasıl kullanacağız, çok merak ettim.
E, bunun üstüne çıktım. Sonra oraya. Yok artık. Shift koş. Allah ne verdiyse koş yazdı herif bana. Koş ulan. Doğru değil mi abi? Şuraya gideceğim. Evet beyler, gidiyorum ben. Düşersek aşağıda görüşürüz. Yani beni aşağıda bulabilirsiniz. Heh, şimdi okey. Şimdi karşıya. Oğlum bu nasıl bir yer ya? Ben neredeyim abi ya? Şunlar var ya, acayip uyuz etti. Bunlara bir tane vuracağım ya. Bunlar vallahi korkuluğa benziyor ya. Ha, ne oldu şimdi? Aa, kristaller bu işe mi yarıyor? Oğlum kristaller ne işe yarıyormuş baksana. Aa, şunlar izotoplar. Vurayım mı lan bunu? Allah. Ne oldu? Nereye gittim? Oo, bambaşka diyardayım. Nereden geldim? Şuradan geldim, buraya geçtim. Tamam ya. Biz ışınlanmayı çözdük beyler. Hocam aman aman aman. Ateş. Sen bir ölür müsün? Bir şekilde ölsen. Heh. Elektrikli bir şey bu. Buradakilere ben yabancıyım. Ben yine kaç. Aa, şarj ediyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Shield. O süpermiş. Oo. Çok kutsal bir gezegendeyiz ha. Aman be hocam be. Ha, patlamayın dur. Det. Patlama yok. Det. Bir de buranın köpeğiyle uğraşmıyorum şimdi. Hocam hayırdır? Ne oluyor? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Beni bulamazsın, beni bulamazsın. Ben yokum, ben yokum, beni geç. Doğru mu gidiyorum? Hiçbir fikrim yok. Herhalde doğru gidiyorum. Hocam. Oo. Vur ulan. Aha, yakaladı beni. Allah razı olsun lan. Vallahi denize gidiyordum ha. İş yerde herif. Cansın, ciğersin, adamsın, kralsın. Ha, geldik mi? E buraya da zıplarım artık bir şekilde, bilmiyorum da. Oğlum buraya niye bu tesisi koydun lan? Manyak. Daha basit bir yere koysaydın ya.
Ya iyi tamam güzel de biz buraya geldik de niye geldik? Bu kapı açılmıyor ki. Ha, elektrik fiş hocam. Açayım hocam. Please wipe your feet. Kapat hocam kapıyı. İçerideki durum nedir? Karanlık. Neden? Fenerimizi açalım. Teşekkür ederim. Giysimiz var. Var, bende de var giysi. Giysiyle, giysiyle bana şekil yapamazsın. Burada kimse yok. Aa. Adam giysi giymiş lan. Ay. Pardon, özür dilerim. Ha, buraya gelen abilerden biri cortlamış. Can da basamıyoruz. Geçmiş olsun. Bu ne? Tarama yapıyor. Ne yapıyorsun lan burada? Ama çocuklar, burada siz ne yapmışsınız? Buraları hep dağıtmışsınız. Bu nasıl bir ev sahibi olma böyle? Bu, bu olmadı yani. Şunun o ne işe yaradığını anlamadım ya. Buna bir girelim mi biz? Bir şey yaptığı yok ama bir hareket yok yani. Buradan gideyim hocam. Aa, gidemedim. Yol nerede abi? Buradan mı? Ha, şuradanmış. Ha, hani ben ölünce ses böyle bip yapıyor ya. Onlarda da aynısı. Oğlum bak. Buradaki bütün doktorlar patates olmuş. Hepsinin kafaya birer tane vermişler. Bunun fişi kime? Bak ulan şunu şuraya. Başkasına takayım fişi. Buna takayım. Buna takayım. Vallahi aynen öyle. Bu daha mantıklı. Bütün kapılar açıldı mı? Buna da geldi mi elektrik? Yok, gelmemiş buna. Buna priz takılıyormuş lan. Allah Allah. E, kapı niye açılmadı? Bu mu kapı açma? Kırk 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 kapı buradan açılmış beyler. Pardon. Şu renkler hoşuma giden renkler. Güzel. Buradan gideyim. Usta burada çok büyük cortlamış ya bunların tesis. Var ya. Tam yemin ediyorum şey ya. Korku filmi ya. Böyle bir şey yok. Uzaylılar tesisi basıyor. Abi çıkmayacaksın işte uzaya. Uzaya niye çıkıyorsun? Otur otur. Aha ya. Gördün mü? Yakalandım. Gördün mü?
Abi çıkmayacaksın uzaya. Otur evde ya. Ay çocuk kaçamamış. Ay canım benim. Olsun olsun olsun. Su da derinmiş zaten. Cankuş kaçamamış. Nereye kaçmaya çalışıyormuş ki bu ya? Merak ettim. Lan hayırdır oğlum, buradan nereye kaçacaksın zaten? Var mı kimse? Yok. Burada kimse var mı? Yok. Kafasını buraya vuran manyak. Ha, öteki tarafta. Ben yine priz miriz fişmiş bir şeyler taktım ama. Şarj ediyoruz galiba bir şeyi. Kristal getireyim buraya. Kristal takayım abime. Ha bak kristal yok beyler. Kristal olmayınca elektrik de yok. Buradan alayım bir tane. Kırayım ben kendim. Kendi öz kristalimi. Bayağı sağlammış lan. Levyeyle kırılacak gibi değil. İyi tamam, ben gidiyorum o zaman. Burada bir şey yok. Benlik bir şey yok. Ha, hoşça kalın. Şu mudur abi? Aa buldum lan. O çok iyi lan. Aa buldum. Aa elektriği de buldum. Hadi geçmiş olsun. Aa, süper. Burası canlandı.
Beyler seste bir sıkıntı olmuş sanırım. Ben buraya gelene kadar e, sanırım bir beş dakikalık bölüm bir sessiz gitmiş ama yani e, kusura bakmayın, mikrofonla alakalı bir durum sanırım. Ama hani e, şimdi gördüm, burada da tam bölümün sonuna geliyordum. Umarım affedersiniz, kusura bakmayın. Black Mesa oynadık efendim. Bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.